Burada hastane var mı? Var mı? Evet deyin ya. Sen de yatabilirsin. Ne cazgırlık ediyorsun? Evinde yatayım, hastada yatarsın. Yattığın yerden para kazanırsın. Hastane kötü bir şey değil. Olsaydı en güzel Eyüp Peygamber inlemezdi. Kardeş, hasta bacım, yattığın yerden para kazanıyorsun. Niye? Hastalık Allah'tan, şifa Allah'tan diyorsun, şikayet etmiyorsun. Kurban oldum Allah'ım diyorsun, ziyaret eden kazanıyor. Sen de yattığın yerden sürekli sevap alıyorsun. Sağlık sektörü kazanıyor, hastane zaten götürüyor maşallah. Hastane de kazanıyor. Arkadaşlar, hasta kazanıyor. Sağlık sektöründeki hizmet edenler iyi niyette, onlar kazanıyor. Ziyaret eden de kazanıyor. Arkadaşlar, İslam var ya, her kalede, her özü kalemde insana kazandıran bir dindir. Yeter ki gavurluk, zulüm, ibadet terki, insanlara böyle haramlara böyle takıntı olmasın, kazanırsınız. O mübarek Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem olsun arkadaşlar. Daha sonra Mevla sıraya diyor ki Eyüp aleyhisselam, aleyhisselam sıra geldi vücuduna, malına el koydu gitti. Evlatlarına el koydu öldü. Allahu Ekber. Hazreti Eyüp'e bir gün bakıyor ki Eyüp aleyhisselam mübareğin kılları dökülüyor, derisi yarılıyor, iç organları böyle bir şey, boş cübbe gibi yığılacak hale geliyor. Sübhanallah. Bakıma muhtaç hale geliyor. İleri safhada bazı açıklamalar var. Onlara girmeyin arkadaşlar. O peygamberlerin ikrah edilecek, <clears throat> yapılacağı bir şey olmaz. Ama çekmeleri doğal. O mübarek peygamber efendimiz boş cübbe gibi yığılıyor. Mübarek eşi Rahim annemizin bakımına da ihtiyaç duyacak hale geliyor. Muhtaç olmak biraz daha kaba gidiyor. İhtiyaç duyuyor diyelim, daha kibar gitsin. Arkadaşlar, atalarımız bir kör olup bir eyvaz kaldık derler ya. Günün birinde sen hanımına, hanımın sana, iki körler sağırlar, birbirini ağırlar. Meyhaneden çıkan sarhoşlar bir öbürüne yaslanıyor, o berikine yaslanıyor. Böyle yaslana yaslana evlerine gidiyorlar. İleride arkadaş yığılacaksın, yaşlanacaksın, organlar iflas etmeye başlayacak. Hacı hanımla güzel geçinin. Hacı efendinin hatırını sayın hacı anneler. Tatlı geçinin. Birbirinizin kumruları gibi olun. Birbirinizi kovalayın durun. Hacı hanım, hacı hanım, hacı efendi, hacı efendi. Gelin gidecek. Zaten ithal gelmişti. Damat da öyleydi. Oğlum da gidecek. Kızım da zaten ihracata yönelik bir hazırlık yapıyordu. İhracata gitti. Kala kala fabrikada ikiniz kaldınız. İşletmede sizsiniz. Evin direği yine iki tane eski Osmanlı. Vallahi hanımlarla güzel geçinin. Benden söylemez. Ne edin edin hanımlarla tatlı geçinin. Bir gün Eyüp peygamber gibi yığılarsanız yüzünüz olsun. Ne demek? Canım kurban olsun. Ben Çorumluyum. Herif canım kurban olsun. Bizim Bu haline çok üzülüyorum diyecek bir hanımınız olsun. Bir kocanız olsun. Birbirinizi sevin. Sevginizi aşka dönüştürün. İpliği halat yapın. Vallahi bak. Hemen gidin bugün özür dileyin. Ya hoca çok acıklı konuştu. Çok dokunaklı konuştu. Hanım gel hele bir barışak, bir sarılayım, kurban oldum deyin. Bana da bir ufak selam gönderin, dua gönderin. Kahvaltıda bizim adımızda geçiversin ya, ne olacak?